You're giving, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how existed. I hear a lot of... Hadi bir yürü git. Sen şimdi kesin yok mu diyor? <laughs> la bir git. La ben zaten sana ne bakacağım la? Sokak lambası gibisin, kime yandığın belli değil la. <laughs> Anons geçelim arkadaşlar lütfen. O mikrofon ne? İşin artisti. <laughs> Senin ayağın pedala yetişiyor <laughs> mu? Bıçakta pedal yok ki mal. Ya yeter bunu artık bir bırakın. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım baba? Ya senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Hah doğru söyledin kız. Ben senin gölgende yaşamak zorunda mıyım abi? Bunun gölgesinden ne olacak ya? <laughs> ne iş yaptığımı söyledin mi? Ee, yo. Hayatım, zaten ne iş yaptığımı öğrenince beni kovacak. Ben gideyim ya. Hayatım, sen alnının teriyle paranı kazanıyorsun ya. Niye kovsunlar? Hayatım, erotik şop işletiyorum ben. Erotik şop. Ee, ne üzerine oğlum ya? Ne Nalburum ben. Nalburum. <laughs> Ali abi. Nereden tanışıyorsunuz oğlum? Ne nereden tanışacağız? Şeyden tanışıyoruz baba biz. Benim dükkana gelmiştin yani. Yok artık Mete. Abi ben senin dükkana niye geleyim? <laughs> oğlum geldin, dübenç aldın yani. Lan onun adı Dübel miydi? Bana bana gel, kaçma güzel. Biri, biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. Canım, tanıştırayım. Annem. Aa, hı hı. kız bu senin anan mı? <laughs> Vallahi anlamadım ha. Ablası mı zannettin? Yok kız amcası sandım. Aa. Kırsız adaymış. Oğlum bu adaya her gün ünlü geliyor lan. Ünlü akını var lan bu adaya. Ünlü akını mı var? Evet. Aa. Adrenalin limanı ne işi var lan burada? Hani lan nerede? Ben de onu diyorum. Ne işi var burada mal?